Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köylü kızı çekeceğiz. Ya, ne olur benim kanalıma abone olun. Çünkü hiç abone olmuyorsunuz. Hadi geçeyim. Ding. Ay burada saman varmış. Hemen koyayım şuraya.
Uf, ablalarım da ne zaman gelecek? Abla!
Efendim kardeşim, dur saman buldum. Hı, tamam.
Abla, ineklerden süt sağdım.
Geliyorum.
Birazcık süt içelim.
Tamam kardeşim.
Bir ben çilek Bir de sen.
Zaten çok yoruldum. Saman bulmayı 2 saat aradım ama orada bulmam gerekmiş.
Ben de birkaç tane çilek buldum. Hadi gelin.
Orada varmış.
Süt içelim. Anca bunları yapabiliyoruz. Ne yapalım?
Aynen kardeşim. Ne yapalım işte.
Bugün bir baktım Buse Duygu video çekmiş. Bir de baktım benim çok, evet izledim çok güzeldi.
İzledin mi?
Bir de benim izlediğim bir kanal var, Yağmurun_Dünyası diye.
Hı.
O kanalı çok seviyorum ben.
Hı.
Yani oradan da video izledim, böyle şey çekmiş böyle. Çok güzel.
Gizli bölmeler çekmişti.
Evet ya, ben de onu izledim.
Yanında Deniz arkadaşı mı ne varmış?
Evet ya, ama akşam oldu.
Hatta Kudeli.
Hadi uyuyalım artık.
Aynen, hadi uyuyalım.
Aynen. Yatak.
Kardeşlerim hadi aşağıya inin.
Ama biz burada uyuyoruz ya abla.
Ay doğru.
Ben şuraya...
Piş.
Sus.
Aa doğru, biz gece kalkardık işe.
Of ya, bu horoz da gerçekten çok erken öttü. Bu aralar böyle hep oluyor.
Hadi aşağı inelim. Ben saman bulmaya başlayayım. Zaten saat 6.
Ben de çilek.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İkinci bölümünü istiyorsanız abone olun.
İkinci bölüme abone olun. İstiyorsanız abone olun, like atın, yorum yapın.
Like atın, yorum yapın. Hoşça kalın.
Kalın.